Alaattin Aktaş, 21 Mayıs 2025, ekonomim.com. Yazı başlığı. Enflasyon tahminine bak, faizin yönünü gör. Merkez Bankası kritik bir eşikte, yılın ikinci enflasyon raporu yarın açıklanacak. Aslında enflasyon raporunun tek başına pek önemi yok, önemli olan bu rapor çerçevesinde ilan edilecek enflasyon tahmini. Çünkü o tahmin, Merkez Bankası'nın faizde bundan sonra nasıl bir yön çizmeye niyetli olduğuna ilişkin ipucu sayılacak. Yılın ilk raporunda %21'den %24'e çıkarılan 2025 yıl sonu tahmini bu düzeyde sabit mi tutulacak, yoksa artırılacak mı, artırılırsa hangi düzeye çıkarılacak, bunu yarın göreceğiz. Sakal bıyık durumu. Merkez Bankası'nın mevcut durumdaki yıl sonu tahmini %24. Ama üst bandın %29 olduğunu da unutmamak gerekiyor. Yani Merkez Bankası %29'un altında kalacak her gerçekleşme için benim tahmin aralığım aşılmadı deme avantajına sahip. Ama acaba %29'u, hadi yuvarlayalım %30'u aşmamak mümkün olacak mı? Merkez Bankası için görünürde en kolay karar, tahmini %24'te sabit tutmak. Ama iyi de bu oranda kalmak mümkün mü? İşte o pek tartışılır bile değil. Yılın ilk 4 ayında %13,36 olarak gerçekleşen artıştan sonra, son 8 aydaki artışı %9,39'da tutmak gerekir ki, yıllık oran %24'te kalsın. 8 aydaki %9,39 artışta, aylık ortalama oranın %1,13'ü aşmaması demek. Olabilir mi? Bu yılın son 8 ayında %9,39'un nasıl olamayacağının bir başka göstergesi de, son 4 yılda aynı dönemlerin, yani Mayıs-Aralık dönemlerinin artışı. Son 8 aydaki artış, 2021'de %29, 2022'de %25, 2023'te %43, 2024'te %22 olmuştu. Bu oranlardan %9'a, 10'a. Zor, hem de çok zor. Merkez Bankası bu hesabı yapmıyor olabilir mi? Tabii ki yapıyor. Peki, Merkez Bankası bu hesabı yaptığı halde, tahminini niye sabit tutmak isteyebilir? Çünkü enflasyon tahminini sabit tutmak, politika faizinin aşağı çekilebileceğinin bir işareti sayılacak. Çünkü piyasanın, Merkez Bankası üstündeki faizi indirme yönündeki baskısı ve beklentisi çok arttı. 19 Mart yaşanmamış olsa faiz şimdi çok muhtemeldir ki %40'a inmişti. Oysa değil indirim, artırıma gidilmek zorunda kalındı. PPK'nın Mart toplantısında %42,5'e indirilen faiz, 20 Mart'ta gecelik fonlamaya geçilmesiyle birlikte %46'ya yükseltildi. 17 Nisan'dan itibaren de politika faizinin %46'ya, gecelik fonlama faizinin %49'a çıkarılmasıyla biraz daha arttı. Merkez Bankası, son bir aydır piyasayı %49'a yakın bir düzeyde, ortalama %48,61'den fonladı. Piyasa, Merkez Bankası'ndan 19 Haziran'daki PPK toplantısında çok fazla değilse de bir faiz indirimi bekliyor. Faizde yönün aşağı döndüğünün, en azından artışın sona erdiğinin görülmesi açısından bu indirim önemli bulunuyor. Sonrasında da gidişata göre daha belirgin bir indirim olacağı umuluyor.
Yol ayrımı. Merkez Bankası şimdi bir yol ayrımına geldi. Eğer piyasanın beklediği ya da umduğu gibi Haziran ve sonrasında bir faiz indirimi söz konusu olacaksa, yarınki toplantıda enflasyon tahmini yukarı çekilmeyecektir. Hem tahminin yukarı çekilmesi, hem faiz indirimine gidilmesi bu ne perhiz dedirtir. İkisi bir arada olmaz. Tahmin yukarı çekiliyorsa, faiz indirimi rafa kalkmış demektir. Merkez Bankası yarın tahminini yukarı çektiği takdirde gerçekçi bir adım atmış, tutması daha muhtemel bir orana odaklanmış olur. Ama bu karar aynı zamanda, benden öyle yakın zamanda, hele hele bir ay sonra, Haziran ayında bir faiz indirimi beklemeyin anlamına da gelir. Enflasyon daha yüksek gerçekleşecekse, tahmin yukarı çekilmek suretiyle bu kabul ediliyorsa, artık parasal sıkılaştırmadan bir süre daha ödün verilmeyecek demektir. Makul olan mı? Biraz önce de belirttim. Merkez Bankası da %24'lük tahminde kalmanın ne kadar zor, hatta olanaksız olduğunu tabii ki görüyordur. Dolayısıyla makul olan, enflasyon tahmininin %26 ya da 27'ye çıkarılması ve marjın 10 puandan biraz aşağı, örneğin 8 puana çekilmesi ve yola öyle devam edilmesidir. Marjın daraltılması güven algısını biraz olsun artırır. Bu makul görünen durum. Ancak diğer yandan biraz önce de ifade ettiğim gibi bazı gerçekler var. Örneğin, piyasaların Merkez Bankası üstünde faizi indirmesi yönünde bir baskısı var. Örneğin faizin bugünkü düzeyinden dolayı çok zor durumda olan sektörler var. İyi de diğer yandan enflasyon belasının savuşturulduğuna, savuşturulmakta olduğuna ilişkin bir emare var mı? Yok. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın yarın enflasyon tahminini değiştirmediğini açıklaması ve piyasaların bu karara bakarak faiz yaz aylarında aşağı çekilmeye başlayacak yargısına varması büyük olasılık. Gerçekçi ve doğru yaklaşım ise enflasyonla mücadeleye ilişkin kararlı duruşu sergileyecek şekilde tahminin %26 ya da 27'ye çıkarılması, marjın biraz daraltılması ve böyle yapılmak suretiyle parasal sıkılaştırmanın yaz ayları boyunca bu düzeyde süreceğine ilişkin örtülü bir mesaj verilmesidir. Alaattin Aktaş'ın "Enflasyon Tahminine Bak, Faizin Yönünü Gör" yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.